Playboy deyince Türkiye sınırları içerisinde akıllara ilk gelen isimlerden biri olan Mehmet Dinçerler yine aşk hayatı ile gündemdeki yerini koruyor. Birçok iş adamına nazaran yaptığı işlerle değil de ünlü isimlerle sevgili olarak gündeme gelen Mehmet Dinçerler'in son sevgilisi Hadise oldu. Hadise tarafından da bir hayli dikkat çeken bu ilişki son günlerde magazin sayfalarını süslüyor. Peki adını sürekli birinin yeni aşkı olarak duyuran Mehmet Dinçerler kim ve kimlerle sevgili oldu? Gelin hep beraber bakalım. Hakan Sabancı kadar adını duyuran ve playboyluk konusunda zirvelere ulaşan Mehmet Dinçerler son günlerde bir hayli gündemde. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında dünyaya gelen Mehmet Dinçerler, ünlü kahve markasının Türkiye C E O'su. Türkiye'de Hacı Seyit'in ikinci kuşak ismi olan Mehmet Dinçerler, Hacı Seyit Yönetim Kurulu Başkanı Burhan Dinçerler'in oğlu. Baklavada tanınmış bir marka olan Hacı Seyit'in kurucusu Burhan Dinçerler, Gloria Jean's Coffees isim haklarını iki bin on iki yılında satın aldı ve markayı oğlu Mehmet Dinçerler'e teslim etti. Türkiye'de yıllar önce yok olmaya yüz tutan kahve zincirini alıp yeniden canlandıran Mehmet Dinçerler, kısa süre içerisinde altmış beş şubeyle markayı yeniden piyasaya tutundurmayı başardı. Fakat bu başarısıyla değil, genel olarak magazin sayfalarını süslemesiyle tanınıyor. Aşk defterleri bir hayli kabarık olan Mehmet Dinçerler ilk olarak adını Hande Erçel'le yaşadığı aşk ile duyurmuştu. Hande Erçel'le eski sevgilisi Ekin Mert Daymaz'ın arkadaşı olduğu için bu ilişki başlarda çok tepki çekmişti.
Çift iddialara göre ünlü oyuncunun Mehmet Dinçerler'in aşırı cimriliğinden rahatsız olması yüzünden ayrıldı. Öte yandan Yasemin Şefkatli'nin de adı İdo Tatlıses'le ayrı olduğu dönemde iş insanıyla anılmıştı. Bazı kaynaklarda aşk, bazılarında dostluk olarak geçen bu ilişki uzun sürmedi. Bunlarla sınırlı değil, ünlü Playboy'un adı bir dönem Asena Atalay ile de anıldı. Dinçerler dedikoduların sürmesi üzerine işine zarar verdiğini söyleyerek gazetecilerden bu konuda daha fazla haber yapılmamasını rica etmişti. O dönem Kanal D'de ekrana gelen Adı Efsane dizisinde oynayan Rojda Demirer de iş insanı Mehmet Dinçerler ile aşk yaşamıştı. on iki yaş farkı bulunan çift o dönem Ortaköy'de trafik kontrolünde yakalanmıştı. iki bin on beş yılında Ece Seçkin ile bir ilişkisi olmuştu. Hatta Ece Seçkin'e sizi aldatan sevgiliniz Mehmet Dinçerler mi sorusu yakın zamana kadar hala yöneltiliyordu. Seçkin ise bir açıklamasında evet böyle bir ilişkim vardı ama sonlandırdım, kurtuldum da denilebilir dedi. Bu isimlerin yanı sıra sosyetik güzel Ceylan Çapay'la olan aşkı da otomobilde ortaya çıkmıştı. Burak Özçivit ile evliliğin eşiğinden dönen Ceylan Çapay'la Nişantaşı'nda yemek yemişlerdi. Manşetlerde ismini taşıyan başka bir olay ise Deniz Akkaya'nın baklavacı sevgilisi oldu. Bir dönem Dilan Çiçek Deniz ve Ebru Şahin de peşinde olduğu söylenen isim iddialara göre karşılık alamadı dendi. iki bin yirmi yazı ise oyuncu Eslem Akar'la olan birlikteliği sosyal medya paylaşımlarıyla ortaya çıkmıştı. iki bin bir yazı itibariyle de adını Hadise duyurmaya başladı. Kaan Yıldırım ile yeni ayrılan Hadise kendini Mehmet Dinçerler'e bıraktı. Hadise aylar sonra ilk kez sevgilisi Mehmet Dinçerler ile el ele karesini hayranlarıyla paylaştı. Aşka gelen Hadise şimdi de sevgilisinin elini sımsıkı tuttuğu kare ile şarkılı göndermede bulundu. Evlenmek istemiyorum seninle olmadıkça diyen Hadise'nin paylaşımına beğeni yağdı. Bu ilişkinin Mehmet Dinçerler'in aşk defterini sonsuza kadar kapatması bekleniyor.